Geriye doğru gönderilen top. En geride Sara. Cruzeiro'dan geldi Brezilyalı Sara. Ataşehir'in Kudüs'ü Er Yılmaz 28 yaşında. Ligin en genç teknik direktörlerinden biri ama cezalı bugün. Sevgi açtı ayağından. Sevgi pres yapıyor. Sümeyra'nın pası. Holly'e gelmedi. Faul. Serbest vuruş kullanılacak. Eda. Eda. Ema. Derya. Holly'e gelmedi. Kravets. Sevgi. Holly'e. Holly hareketli. Savunma kaleci anlaşmazlığı. İkili sıkıştırma. Taç. Derya bıraktı. Sümeyra. Uzun top. Berivan orta ceza sahasına Holly'e gelmedi. Yardımcı hakeme Yasin Şen'e tepkileri var Beylerbeyi taraftarının. Verdiği kararlar tartışıldı. Güzel girdi Laval. Berivan. Holly almaya çalıştı. Elbastı Ali. Yaşka.
Başlat! Başlat Oli! Oli!
Hakem oynayın dedi. Karina.
Sıkıştır orada! Sıkıştır orada Sevgi!
Berivan. Karina. Bıraktı Sümeyra. Karina. Kravets. Orta içeriye. Karina.
Berdan pres yaptı. Derya. Faslı oyuncu iyi karşıladı. Hızlı çıkıyor şimdi. Yaska. Sara. Şimdi derinlemesine Elana'ya geçmedi. Bir kez daha Derya. Derya güzel hareketler. Canan hareketle. Derya nefis bir pas. Faslı oyuncu. Elana forvette oynuyor. Sümeyra uzun gönderdi. Yaska'dan önce dedi.
Çabuk çık. Yakın ona, yakın ona, evet. Geri bas. Geri bas.
Derya. Laval'dan önde. Çiğdem. Derya bıraktı. Karina.
Koşu, koşu.
Elana'nın koşu yoluna.
Kenarlara.
Faslı stoper hiç hata yapmadı. İnanılmaz dokunuşlar. Canan nefis bir pas. İçeriye. Dokunamadı Elana. Boş pozisyona kimse hareketlenemedi. Ama Canan'dan mükemmel bir pas geldi. Oyunda Ataç oyun sahasının kenarında. Helin Ataç çıktı. Dilara oyuna girdi. Mine avantaja bıraktı hakem. Ara pası geçmedi. Canan koşmuştu. Benim bile aklım çıktı.
Tamam. Hadi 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 hadi. Press together.
Go, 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 go.
Laval'a doğru. Kravets. Canan. Mine. Mine kaçırmak istedi. Başarılı olamadı. Akunya. Arkaya aşırtılan top. Enci top istedi. Yaska uzun gönderdi. Akunya. Kravets. Berdan pres yapıyordu orada. Uzun gönderdi. Şimdi içeriye. Dışarıda tutma.
Seval uzun gönderdi. Kravets hareketli. Geri pası kalecide kaldı. Adeta Kravets. Kravets iyi döndü. Kravets. Fatma. Nefes aldık. Bu kadar çok pozisyon vermeyen bir takım Beylerbeyi. Bugün enteresan. Mine bıraktı. Seval. Elana indirdi. Polina'ya gelmedi. Yaçka. Canan. Haydi kızlar. Orta ceza sahasına.